Bal siparişlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bugün de yine bir tenekeyi bitirdik, paketledik. Küçük küçük paketler halinde bir kilo, iki kilo, bunlar üçer kilo, beş kilo ve petekli ballarımız, kavanoz balımız. Bakınız, bir tanesini hemen açalım şu şekilde. Allah Allah, şunun görselliğine bakın, güzelliğine, lezzetine bakın. Anlatmaya gerek yok, tatmak lazım. Her şey ortada. Kendini gösteriyor muhteşem kalite ve lezzet. İşte bunları bugün güzelce sarıp sarmalayacağız ve kargoya inşallah ulaştıracağız. Siz de vakit kaybetmeden bize sipariş verebilirsiniz. Ekrandaki WhatsApp iletişim hattından bizlere ulaşıp siparişinizi verebilirsiniz.